Aldı. TOBB Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclis Başkanı Şeref Fayat bizlerle birlikte. Şeref Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İhracat bu anlamda çok ön plana çıktığı için hem %25 konusu hem aynı zamanda reskont kullanımında getirilen yeni düzenleme ama net ithalatçı olanlara ağırlıklı olarak uygulanacak bir yeni düzenleme. Dolayısıyla neler duydunuz Merkez Bankası Başkanı'ndan?
Memnuniyetle öncelikle en son sorudan başlayayım isterseniz. Dün akşam üzeri açıklanan, hatta benim de bağlantıya girerek tepki gösterdiğim uygulamanın aslında ihracatçıları değil, ithalatçıları kapsadığı, hatta bugün öğrendik ithalatçıların da zorunlu olmadığı bir teşvik anlamında bunun söylendiği, verildiği başkanımız tarafından izah edildi. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir net ihracatçı olan firmaların kur korumalı mevduat hesabı açma gibi bir zorunluluğu yok reskont kredileri kullanmasında. Genel olarak 3 saate yakın bir toplantı oldu Açıl Bey. Gerçekten bütün oda borsa başkanlarımız, sektör meclis başkanları çok samimi bir şekilde finansmana ulaşımda sorunlarımızı, özel bankaların yüksek faizlerini hepsini dile getirdik. Özellikle bazı başlıkları size iletmem gerekirse Sayın Başkanımız özel bankaların özellikle çok uygun fonlamayla bizden aldığı halde parayı size çok yoğun ve çok yüksek bir faizle veriyorlar, kullandırıyorlar. Bu konuda çok şikayetçiyim. Ben de sürekli uyuyorum. Siz de destek olun dedi. Nasıl destek olacağız bilemiyorum ama yoğun bir şekilde bu şikayetler var anlaşıldığı kadarıyla. Özellikle bu konu çok irdelendi. Bu %25 ile ilgili kesintinin bildiğiniz gibi DAP düzenlemesi yapıldıktan sonra Türkiye'ye getirmek zorunda olan paranın %25'inin, 80'in %25'inin TL'ye dönülmesiyle ilgili de bir opsiyon, biraz daha esneklik istedik. O konuda çok sıcak bakmadı Sayın Merkez Bankası Başkanımız. Buna ihtiyacımız var dedi. Hatta ben özellikle bu 25'in bozulumunda o gün tekrar döviz lazım olan şirketlerimiz var. Volatilite olduğunda çok ciddi kur kayboluyor. Bununla ilgili en azından o günkü kurdan tekrar almayı veya çok az bir zararla almayı ayarlayabilir misin dediğimizde de olumlu bir sonuç alamadım. Bununla ilgili çok katı duruyorlar. Onun haricinde reskont kredilerin vadeleri çok kısaldı bildiğimiz gibi. Çok uzun vadelerimiz vardı. Bunların tekrar uzun vadeli kullanılması gerektiğini anlattığımızda da bununla ilgili çalışma yapılacağını Merkez Bankası Başkanımızdan aldık. Bunun haricinde notlarıma bakıyorum. Genellikle evet kurumların özellikle bildiğiniz gibi kurumların kur korumalı mevduat hesabında kur korumalı mevduat hesabı açtığında 6 ay vadeli hesap açması gerekliliği çok soruldu. 3 aya düşürüldüğünde çok yoğun bir talebin olacağını hissettim. Çünkü birçok başkanımız özellikle 3 ay olmasını çok ısrarla talep etti. Bununla ilgili yeni bir düzenleme yapılıp yapılmayacağını öğrenemedik ama çok yoğun bir talep edildi. Bununla ilgili de çalışma olacağını tahmin ediyorum.
Notlarım bunlar, aklıma ilk gelenler ama çok samimi bir toplantıydı. Gerçekten reel sektörün, odaların, borsaların sorunları dinlendi. Şunu da açıklamak istiyorum. Reskont kredilerinde, TL reskont kredilerinde ulaşımda çok ciddi sıkıntımız vardı Açıl Bey. Geçtiğimiz yılın sonunda çok rahat kullandığımız TL reskont kredilerinin kullanamıyorduk. Onun da bugün itibariyle hem bankalar üzerinden hem de Exim Bank üzerinden çok uygun bir kredi faiziyle kullandırılacağını, bununla ilgili bir iki şart olduğunu öğrendik. Yani %12 ile kullandırılacak, belki biraz ihracat artırma sözü verildiğinde 5 baz puan geri gelip gösterge faizinden %9'da bile kullanmak söz konusu olacak. Bununla ilgili talimatlar verilmiş. Özel Banka ve Exim Bank tarafından bugün itibariyle kullanmaya başlayacağını ve başvuru yapabileceğimizden bahsetti. Dediğim gibi bazı kesin kırmızı çizgiler var, bazıları da bizim için güzel haberlerdi.